Baba Şef'e hoş geldiniz. Bugün tavuk tantuni yapıyoruz. Bunun için şöyle büyük bir parça tavuk göğsümüz var. Bütün bir parça. İkiye böldük ve şimdi doğramakla işe başlıyoruz. Tantunideki olay şu. Olabildiğince küçük doğrayacağız biz böyle bunları. Bakın şöyle parçaladım. Şöyle minik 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 minik. Yani kıymanın biraz büyüğüymüş gibi böyle ama böyle dişe de gelecek şekilde doğruyoruz hepsini. Evet, tavukları doğradık, tavamıza koyduk. Şimdi yüksek ateşte pişirmeye başladık. Evet, şöyle bakın, biraz kızardıktan sonra iki parça tereyağı atıyorum ve tereyağıyla da kavurmaya devam ediyorum. Yüksek ateşte olunca suyunu kolay kolay bırakmıyor ve bıraktığı suyu da hemen çekiyor. Bu büyük avantaj, sulu sulu bir tantuni elde etmiş olacaksınız. Evet, şimdi birazcık tuz, şöyle yeteri miktarda tuz. 2 çay kaşığı kadar da kırmızı toz biber. Şöyle ve bunu da karıştırıyoruz. Tantunimiz artık hazır. Evet, ocağımı kapattım. Şöyle bakın, şimdi kapattıktan sonra birazcık kekik atıyorum. Ben yakıştırıyorum. İsterseniz siz de kullanabilirsiniz. Çok fazla değil. Ve en son atıyorum ki karartmasın. Siyah siyah olmasını istemiyorum. Ve şimdi artık ekmekle buluşma zamanı geldi. Ne yapıyoruz? Bakın şöyle bir çiçek ekmek vardı. Bunu şöyle ikiye böldüm. Şöyle bakın. Şöyle. Şöyle ortası yağlı. Şuna bakar mısınız ya? Yağlar geldi. Sonra şöyle kaşık yardımıyla şöyle bol kepçe yapalım. İsterseniz burada soğan, maydanoz kullanabilirsiniz. Ama ben Hüseyin Salih'e şöyle bir tane sade yapacağım. Bunun tadına baktıracağım. Sonra soğanlı maydanozu sonradan ilave edeceğim. Hadi bakalım, sıra evimizin gurmesinde. Evet Hüseyin Salih, sıra sende.
Harika olmuş.
Beğendin mi?
Evet.
Güzel değil mi? Yapması da çok pratik arkadaşlar. Kesinlikle deneyin. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.